Bakuganlarımızla vedalaştığımıza hala inanamıyorum. Drago bizimle dünyayı kurtarmak için savaştı. Ama hala Bakuganların dünyasını birleştirmesi gerekiyordu. Ve bunu yapmanın tek yolu Drago'nun kendisinin Vestroia'nın yeni çekirdeği haline gelmesiydi. Vestroia'nın altı dünyası birleştiğinde dostlarımız sonunda evlerine, Bakuganların dünyasına dönebildi.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan dostlarımız asırlardır ilk defa Vestroia'da yaşanan barışın tadını çıkarıyordu. Ama korkarım tüm iyi şeylerin bir sonu vardır.
Neler oluyor? Bizi hapsettiler. Hiçbir şey yapamayız. Karşı gelemiyorum. Hayır!
Ha? Ha? Her şey yavaşladı. Ha? Hayal mi görüyorum? Yoksa bu Vestroia mı? Ha? Ha, bu imkansız. Ha?
Anne, beni bekle.
Ha, bu çok tuhaf. Bir sorun var. Hissedebiliyorum. Bakugan Savaşçıları. Vestal'ların istilası.
Teslim ol Baron.
Hayır!
Ha? Yetenek etkin. Pyramid. Petrua.
İşini bitir Helios. Yetenek etkin. Patlama çekirdeği.
Remus. Ha? Ha?
Konsantre ol Baron. Bu maçı kazanmalıyız.
Evet haklısın. Bakugan savaş.
Şimdi karşınızda Tigrera var.
Demek yedi savaşan Bakugan'ın sonuncusu sensin, ha?
Sonuncu olabilirim ama Drago ve Wyvern bu dünyayı savaşmadan teslim etmek için kendilerini feda etmeliler. Öyle değil mi?
Hmm. Yetenek etkin.
Sürat dişi!
Biraz gıdıklandım.
Ne? Hala ayakta mısın?
Patlama çekirdeği etkin olduğu sürece hiçbir şey yapamazsın Tigrera.
Bakugan altılısının sonuncusuna hoşça kal deyin.
Baron, bir şey yapmalısın.
Evet, yetenek etkin.
Kimse parlayan gücümün ışığından saklanamaz.
Anlamıyor musun? Helios ve ben.
Görünmeziz.
Yetenek etkin.
Genel göktaşı.
Aa!
Emos!
Tigrera!
Üzgünüm Drago. Savaşı kazanamadım.
Hayır, en sevdiğim fotoğraf. Hmm, sadece Tigrera'nın olduğu yer çatlamış.
Aa, aa, kaybettim.
Hı hı. Ve şimdi Bakugan'ını alacağım.
Tigrera da kaybetti. Kaderim bu mu? Size sesleniyorum atalarım. Benim kaderim korumak için her şeyimi feda ettiğim dünya için savaşan dostlarımın düşüşünü izlemekle. Cevap verin!
Seni duyuyoruz Drago. Ve yanına geldik.
Seninle çekirdekteyiz.
Vestroia'nın efsanevi askerleri. O zaman ümit var.
Her zaman ümit vardır. Hepimiz dünyamızı kurtarmak için çok şey feda ettik.
Evet, tıpkı senin feda ettiğin gibi yürekli Drago.
Yeni Vestroia her zamankinden büyük bir tehlikeyle karşı karşıya.
Ve böyle bir zamanda senden yine büyük bir şey isteyeceğiz genç Dragonoid. Dünyamızı kurtarabilecek tek kişi sensin.
Ama ben ne yapabilirim ki? Artık bir Dragonoid değilim. Dünyayı dengede tutan ve birleştiren mükemmel çekirdeğim. Şimdi gidersem yeni Vestroia parçalanır ve bu da her şeyin sonunu getirir.
Bir yolu var. Güçlerimizi birleştirirsek çekirdekten ayrılıp vücuduna geri dönebilirsin.
Ama yeni Vestroia'ya ne olacak?
Arkanda çekirdeği koruyacak kadar güç bırakmalısın Drago. Bunu yapabilirsin.
O zaman bunu hemen yapmalıyız.
Anlaştık ama sonuçları kabul etmelisin.
Çekirdekten ayrıldığın zaman eskisi gibi güçlü olmayacaksın ve aynı görünmeyeceksin.
Onun hiçbir önemi yok. Dünyamız adına tekrar savaşmak için her şeyimi veririm. Bana yardım edin efsanemi savaşçılar. Yeni Vestroia'yı kurtarmama yardım edin.
Pekala Drago.
Aa! Parçalanıyormuşum gibi hissediyorum. Aa!
Dayanmalısın Drago.
Tamam, unutma Drago. Tek başına zafer elde edemezsin. Bir partnere ihtiyacın var. Kader senin ve seçtiğin kişinin yanında olsun.
Heh, seçmeme gerek yok. Benim partnerim olabilecek tek bir insan var.
Beni mi aradınız prensim?
Spectra, bu ani fırtına beni endişelendiriyor. Nereden geldi?
Görünüşe göre mükemmel çekirdekte bir sorun var. Ama yakında geçeceğini düşünüyorum efendim.
Anladım. Fırtınadan hoşlanmam. Sürprizlerden de hoşlanmam Spectra.
Şuna mesaj bıraktım ama beni aramadı. Hiçbir zaman aramıyor. Bu bir ninja huyu mu?
Muhtemelen durduk yere canını sıkmışsındır.
Ben durduk yere canımı sıkmam.
Sıkıcı. Yine birbirlerinden nefret etme numarası mı yapıyorlar? Hmm, bundan sıkıldık. Hmm.
Neden şunu bir daha aramıyorsun?
Evet ama onu yüz kere aradım zaten. Hala bağlanmıyor. Bir sorun olmalı.
Ha?
Aa, şuna bak, imkansız.
İmkansız değil de her şey mümkündür.
Ha?
<laughs>
Bir Bakugan.
Ama hangisi?
Merhaba Daniel.
Drago, sen misin dostum?
Elbette. Başka kim böyle bir giriş yapar ki? <laughs>
Drago döndü. Drago döndü. Drago döndü. Döndü, döndü.
Ciddi misin?
Drago döndü.
Drago'nun döndüğüne inanamıyorum.
Döndü. Bakın.
Sizi görmek güzel savaşçılar. Hepinizi.
Ay yaşasın, yaşasın. Aa Drago, yoksa Gorem de mi gelecek?
Peki ya Tigrera?
Reyas nasıl? Onu görmek için sabırsızlanıyorum Drago.
Üzgünüm. Buraya ziyaret için gelmedim. Yardımınızı istemek için geldim.
Ne oldu peki?
Yeni Vestroia istila edildi. Bakuganların çoğu yakalandı ve esir alındı.
Aa!
Sen ciddi misin?
Çok ciddi. O yüzden senin yanına geldim Den. Onları tek başıma kurtaramam.
Drago!
Bana yardım eder misin Den?
Elbette yardım ederim. O istilacılar Dan ve Drago ile asla tanışmamış olmayı dileyecekler dostum.
Ve Rono'yla.
Ve Julie ile.
Evet, hepimiz yardım edeceğiz Drago.
Teşekkür ederim. Bana öncelikle arkanızı dönerek yardımcı olabilirsiniz. Hepiniz.
Tamam.
Ne zamandan beri bu kadar utangaç?
Den diğerleri gelemez. Sadece sen ve ben gitmeliyiz.
Ha?
Üzgünüm. Hemen gitmeliyiz de. Acele et.
Ne? Ama e, tamam.
Arkamızı dönebilir miyiz Drago?
Bir Bakugan'ın dönüşmesi neden bu kadar uzun sürüyor? Hı?
Ha?
Ah, bizi kandırmışlar.
Ya kandırdılar ya da kuyu kazıyorlar. Hayır, bu olamaz.
Ama bu haksızlık.
Buna inanamıyorum. Bunu nasıl yaparsınız?
Biz de yardım edecektik. Niye götürdün?
Ama bu haksız.
Üzgünüm Den. Diğerlerinin sana kızmasını istemezdim.
Eh, hiç sorun değil Drago.
Tekrardan insanlarla temasa geçmek benim için büyük bir risk. Sana güvenebileceğimi biliyorum ama diğerlerini yanımıza alamazsın. Çünkü çok tehlikeli.
Bütün eğlenceyi kendinize mi ayırdınız yani?
Ha?
Ha?
Maruço!
Beni kandıramazsınız. Sizinle geliyorum. Bu harika haber değil mi?
Bakugan Savaşçıları. Yeni Vestroia.
Bakugan Savaşçıları devam ediyor. Demek Biksoslar Tigrera'yı yendi. Neyse, en azından Nemus güvende. Teşekkür ederim Baron. Geri gel ve biraz dinlen. Ne oldu Ace?
G bir çeyreğinde tanımlanamayan bir Bakugan var. Ha? Aha. Görünüşe göre yanında iki tane de insan var. Bak sen. Merak etme, burada on dakika bile dayanamazlar.
Bunu anlamıyorum.
Yeni Vestroia burası mı yani?
Daha yeşil olduğunu düşünüyordum. Dünyada neler olduğunu anlat bize Drago.
Önceden cennet gibiydi. Onlar gelmeden önce.
Çok üzüldüm Drago. Herhalde bütün bunları izlemek çok zor olmuştur senin için.
Zordu. Hah. Size bunu en başından anlatayım. Bir gün hiç beklemediğimiz bir anda dünyamıza uzaylı gemiler indi. Kendilerine Vestos diyorlar ve kalmak için geldiler. Dünyamızdaki şehirleri orada var olan hayata hiç önem vermeden teker teker yok etti. Yeni Vestroia'nın çevresine yeni bir yok edici enerji kalkanı kurdular. Yolunda olan her şeyin moleküler dengesini değiştiren bir enerji. Bu enerji aynı zamanda tüm Bakuganları toplara dönüştürdü.
Sizi kolayca yenmek için mi yaptılar?
Evet. Sonra teker teker bütün Bakuganları yakalamaya başladılar. Beyaz, Torem, Skyres, Hydranoid, Tigrera. Hepsi gitti.
Ha, ama bunu nasıl yaparlar?
Çok zalimler. Ellerini kollarını sallayarak bu gezegene gelip tüm Bakuganları esir alabileceklerini düşünüyorlarsa beni henüz tanımamışlar demektir. Beni duydunuz mu?
Seni duydum ama sen ne yapabilirsin ki?
İşte aradığım kişiler.
Gidin ve oyuncaklarınızla oynayın bebekler.
Geldiğin yere dönsen iyi edersin, tamam mı?
Sen dedin diye mi? <laughs> Bunu görmek istiyorum.
Küçük bir çocuk için ağzın çok büyük. Hadi neler yapabildiğini göster.
Ağlayarak annenizin kucağına döneceksiniz.
Evet, söylediklerini dinleseniz iyi olur. Dan ve Drago evrenin en iyi Bakugan savaşçılarıdır.
Ne düşünüyorsun Volt? Bu küçük sincaplara küçük bir ders verelim mi? Çok kolay olacak. Eldivenleri yok.
Ne eldiveni bu? Eh, eldivene falan ihtiyacım yok. Sadece Drago'ya ihtiyacım var.
Ha? <laughs> Çok komiksin. <laughs>
Hı?
Yine mi o?
Nereden geldiğiniz ve burada ne yaptığınızı bilmiyorum ama... Yeni Vestroia'da savaşmak için eldivene ihtiyacınız var.
Ben Vestal'lardan emir almam.
Hı. Ben Bakugan Savaşçıları direnişinin lideriyim. Adım Mira.
Hı?
Güzelsin ve korkutucu.
E, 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 e.
<laughs> Öncelikle bakalım Vexoslara karşı koyabilecek misiniz?
Vexos mu dedin?
Evet, Vestals'lerin en iyi Bakugan oyuncuları. Uzun beyni olmayanın adı Volt, havalı olduğunu düşünen bebek de Link.
Hey, ne dedin sen?
Evet, ne dedin sen?
İşleri bitti.
Pekala insan, söyle bir tavuk musun yoksa savaşçı mı?
Ben tavuk filan değilim. Çekil de işlerini bitireyim. Onlara günlerini göstereceğim.
Pekala gidelim.
Sonunda konuşmamız bitti. Davetinizi kabul ediyoruz.
Bu çok kolay olacak ve de eğlenceli.
Eğlence mi istiyorsun?
Eldiven etkin.
Eldiven güç vuruşu.
Güç vuruşu!
Güç vuruşu.
Ee, e, e, bu nasıl çalışıyor? Buna mı basacağım?
Eldiven etkin.
Şimdi yetenek kart. Evet, işte bu kadar.
Ne yaptığından hiç haberi yok. Ah, bu kadar düştüğüme inanamıyorum.
Onlara nasıl savaştığını göster.
Evet.
Ben başlayacağım ufaklıklar. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Ventus Fly Beetle!
Ee,
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Eos Veriar!
Neyi bekliyorsun? Partiyi mi?
Sizinle savaşmak için davetiyeye ihtiyacım yok. Ben başlayacağım, sen takip et. Dikkatle izle.
Ey ufaklık, Mira'nın arkasında saklanmayı bırakıp oynayacak mısın sen?
Seni ufaklık...
Sakin ol Asabi.
Bana kimse korkak diyemez.
Biz deriz.
Hazır mısın dostum?
Hazırım.
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Bu da ne böyle?
Fly Beetle, dikkat et!
Şimdi işleri bitecek.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek, etkin!
Yalan ejder!
Buna inanamıyorum. İkisini de yendi.
Drago! Vücuduna dönmek nasıl bir his dostum?
Harika Dan. Seni özledim ortak.
Gerçekten harika görünüyorsun.
Harika hissediyorum.
Link'in hayat ölçüsü tek bir vuruşla yarıya indi. O hayatımda gördüğüm en güçlü savaşçı.
Hey, bu hayat ölçüsü de nedir?
Maçta güç kaybettiğin zaman hayat ölçeği de azalır ve sıfıra geldiğinde de kaybedersin.
Bu hoşuma gitti. Bir Bakugan yeniliği. Kazananın kim olduğunu belirlemek için harika bir yol.
Sen ne bakıyorsun öyle?
Hava atan bir ortak. Hadi bu maçı kazanmalıyız.
O Bakugan'ı tanıyorum. Drago, Drago. Adını daha önce nerede duydum?
Şimdi sıra bende. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Subterra Vilda!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Eos Freezer!
Ne yapacağını anladım Mira. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Ventos Atmos!
Geçit kartı açıl! Subterra reaktörü!
Güç seviyesi artışı algılandı.
Zeki olduğunu düşünüyorsun. Yetenek etkin. Tayfun takibi.
Güç seviyesi artışı.
Rüzgar gerçekten çok kuvvetliymiş.
Çift yetenek etkin.
Hayır olmaz.
Yetenek kartı hazır.
Güç çıkrığı artı silah kilidi.
Güç birleşimi algılandı.
Ve
İnanılmaz. Aynı anda iki yeteneği etkinleştirdi.
Harika. Bunun mümkün olduğunu bilmiyordum doğrusu.
Bu işi bana bırak ufaklık. Öğrenmen gereken birkaç şey var.
Sen, sen ne dedin? Tamam, burada oturayım. Senden öğrenebileceğim çok şey var öğretmenim.
Sakin ol.
Evet, sakin ol.
O tam bir bebek. Bu onun sorunu. Devam edelim. Hadi, Vilda saldırısı.
Gel bakalım. Yetenek etkin. Buzdan hapis.
Aa, hayır.
Hı, bunu beklemiyor muydun? Yeteneklerini kullanamazsan bir işe yaramazlar. Hadi Atmos!
Freezer!
Vilda!
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Ha, izleyin ve öğrenin. Yeteneği etkinleştirme zamanı. Çift yetenek diyelim ha?
Yetenek kartı hazır.
Patlama kalkanı artı yanan ejder. Göster onlara Drago.
Drago. Ha?
Güç düşüşü algılandı.
İşte bu kadar. İşlerini bitirdim.
Eldiveni harika kullandın Dan.
Sahalara döndüm.
Bu insan kim? Tek bir hareketle iki Bakugan yendi ve terlemedi bile. İlk denemesinde hem eldiveni mükemmel bir şekilde kullandı, hem de başarılı bir kombine yetenek saldırısı yaptı. Normalde önce saatlerce alıştırma yapması gerekirdi.
Şimdi hatırladım. O Bakugan Vestroia'yı kurtaran altı Bakugan'dan biri. Lütfen Pyrus Dragonoid'le tanış.
O zaman ikiniz...
Ben Denkuso ve hizmetinizdeyim.
Ve Shoji Marukura. Bana Marucho diyebilirsin.
Ben, Marucho. Şimdi anladım. Siz altı Bakugan savaşçılarındansınız.
Evet, onlardan ikisiyiz. Ne düşünüyorsun Marucho? Görünüşe göre ünlü olduk ha?
Çok güzel ama bunun farkında bile değildik.
Ünlü münlü fark etmez. Yine de onun işini bitireceğiz.
Bir dahaki sefere imzanızı verirsiniz.
Tamam, hadi kaçın bakalım.
Geri gelin korkaklar.
Bu ikisiyle birlikte belki, belki yeni Vestroia'yı kurtarma şansımız vardır.
Bir dahaki bölümde Mira bize Bakugan Savaşçıları direnişini ve yeni Vestroia için Vexoslarla karşı mücadelelerini anlatacak. Sonra Ace adında havalı biri Drago ve bana maç yapmak için meydan okuyacak. Mira'nın ekibinde olsa da bizim gibi yabancılardan hoşlanmıyor. Her neyse, maça her zaman varım. Drago ve ben Ace'i yenebilecek miyiz? Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü izlerseniz öğrenirsiniz. Ace'le karşı karşıya bölümünü kaçırmayın. Drago, Bakugan, savaş! Evet, görüşmek üzere.